İstanbul'daki gizli örgütlerin faaliyetleri aslında başlı başına bir konu. Yani belki de hani Sakarya gibi, Büyük Taarruz gibi başlı başına kitabının yazılması lazım. Tabii ilk başladığında söylediğim gibi milli mücadelenin ilk başlarında daha çok karakol cemiyeti üzerinden devam eden bir faaliyetten bahsediyorum. Ama bunun yanı sıra mesela bir İmalat-ı Harbiye grubu ortaya çıkıyor. Kimdir bu? İşte İmalat-ı Harbiye atölyelerinde görevli vatansever subaylar bir araya geliyorlar. Onların bir takım girişimleriyle Anadolu'ya silah kaçırma konusunda ya da silah atölyelerinde kullanılacak malzemelerin, tornaların, tezgahların kaçırılması konusunda ön ayak olduklarını, bir örgütlenmeye gittiklerini görüyoruz. Tabii daha sonra Sakarya'da ikinci grup komutanı olan Selahattin Adil Bey'in daha sonra Büyük Taarruz sırasında Milli Müdafaa Vekaleti'nde müsteşar olarak görev yapacak. Selahattin Adil Paşa'nın o dönemde İmalat-ı Harbiye'de müdür olarak görev yaptığını ve bu kaçırılan silah ve cephanenin ya da işte silah atölyelerinde kullanılacak imalat harbiyecilerin malzemelerinin kaçırılmasında hiçbir şey yapmasa bile göz yuman kişi olduğunu biz zaten mesela Eyüp Bey'in hatıratından biliyoruz. İmalat Harbiye grubunda görev yapan, hatta kurucusu olan kişi. Benzer şekilde tabii daha sonra Felah Vatan grubu, işte Hamza grubu gibi gruplar ortaya çıkıyor ya da birbirine dönüşüyor bu gruplar. Çünkü sonuçta gizlilik esas. Burada atlamamamız gereken bir şey var. Yunan ordusundan farkımız, hatta İngilizlere üstünlük sağladığımız konulardan bir tanesi, her ne kadar milli mücadele yeni bir hareket olsa da bir teşkilat-ı mahsusa geleneği var. Yani gizlilik ve gizli operasyon söz konusu olduğu zaman tecrübesiz değiliz. Tıpkı gayri nizami harp konusunda son derece tecrübeli olduğumuz gibi nedir? İşte Makedonya'dan, Trablusgarp'tan gelen bir gayri nizami harp tecrübemiz var. Bunları sonuna kadar kullanıyoruz. Gizli örgüt ve teşkilatçılık konusunda da aynı şey söylüyor. Şimdi bunlar ne yapıyorlar? Hani demin söyledim ya, üçte biri yaklaşık Sovyet yardımları kanalıyla geldi kullandığımız silah ve mühimmatın diye. Burada en az üçte birinden hatta daha fazlası da İstanbul kanalıyla geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Her şeyden önce sonuçta bu kullanılacak savaş donanımını kullanacak askere komuta edecek subayları bu gizli örgütler İstanbul'dan kaçırdı. Şimdi Okuyucular, dinleyiciler yanlış bir kanıya kapılmasın. Aklına esen subay, hadi ben Anadolu'ya geçiyorum, savaşa katılacağım. Böyle bir şey yoktu. İlk başta milli mücadelenin başında elbette vardı, bir kadro kuruldu ama eldeki silah kadar, eldeki asker kadar subay istihdam etmek durumundaydı Milli Ordu. Dolayısıyla elde listeler vardı. İstanbul'daki subaylar elbette ki başvurdular, biz Anadolu'ya geçmek istiyoruz diye. Onlara orada durun, bekleyin, zamanı gelince biz size söyleyeceğiz diyen birileri vardı. İşte o birileri bu örgütlerdi ağırlıklı olarak. Ve ne zaman Ankara'dan haber gitti, işte mesela Sakarya Meydan Muharebesi sırasında işte subay zayiatımız çok fazlaydı mesela ve Büyük Taarruz'da artık ordu büyüdü, bir taarruz ordusu haline geldi. Subay ihtiyacı da arttı. Mesela dendi ki işte 12 tane albay, 25 tane yarbay, 150 tane binbaşı, 500 tane yüzbaşı, yani sayıları afaki veriyorum. Bunlar İstanbul'a bildirildi ve İstanbul'da bu ihtiyaç duyulan nitelik ve sınıftaki subaylar ona göre nakledilmeye başlandı, kaçırılmaya başlandı. Bu kaçırılan subayları kim kaçırdı, kim organize etti, kim örgütledi? İstanbul'daki gizli örgütler. Yani İstanbul'daki örgütlerden bahsederken, Federavatan'dan bahsederken, Millim'den bahsederken sadece istihbarat faaliyetleri ya da silah cephane kaçırılması açısından değil, subay nakliyesi çok çok önemliydi. Gizli bir şekilde yürütülmesi bunu. Bunu da başarıyla yaptılar. İstanbul'daki örgütlere zaman zaman İngilizlere bir dereceye kadar sızdığı ya da ortaya çıkarttığını İngiliz istihbarat belgelerinden görüyoruz. Ama sonuçta bu hareketin İstanbul bileşeninin hiçbir zaman akamete uğramamasından da yine gizliliği çok iyi başardıklarını, belli bir noktada bazı şeyler ortaya çıkarılsa da örgütün tamamına yönelik bir operasyon İngilizlerin hiçbir zaman yapamadığını da görüyoruz. Şimdi istihbarat faaliyetlerine gelince tabii çok farklı kollarda. Şimdi İstanbul'da yürütülen istihbarat faaliyetlerinin dışında Anadolu'da özellikle Yunan ordusuna yönelik espiyonaj ve kontrespiyonaj faaliyetleri çok yoğun. Bu konuda da tecrübeler var. Yani mesela bir Gavur Mümin örneği var. Milli mücadelenin başında tabii o büyük taarruz Sakarya'yı göremiyor. Çünkü bir şekilde açığa çıkarılıyor, yakalanıyor ve Yunanistan'a tutsak olarak götürülüyor. Ama tek o değil. Yani onun dışında daha pek çok Yunan ordusunun yerleşimi, sayısal gücü, savaş donanımı konusunda bilgi sahibi olmamızı sağlayan pek çok kanal olduğunu görüyoruz. Tabii işte kitapta Deli Halit Bey Tuzağı başlığında anlattığım gibi bir takım çok zekice taktik hamlelerimiz olduğu da görülüyor. Kısaca bahsedeyim mi bilmiyorum ondan da.
Şimdi büyük taarruz stratejimiz bizim neydi?
Buyurun hocam.
Bir kere 2'ye 1, 3'e 1 bir sayısal üstünlüğe sahip olmadığımıza göre o zaman belli bir noktaya yoğun olarak kuvvetlerimizi toplayacağız. O noktada cephenin belli bir kesiminde Yunanlılara sayısal üstünlük sağlayacağız. 2'ye 1, 3'e 1. O üstünlükle tek darbede cepheyi yaracağız. Yunan ordusunu 2'ye hatta 3'e böldükten sonra da parça parça imha edeceğiz. Stratejimiz buydu. Çünkü kuvvetlere baktığınız zaman süvari dışında genel bir denklik görüyorsunuz. Denk kuvvetler olduğu zaman da taarruz eden taraf eğer sayısal bir üstünlüğü yoksa savunan mevzi avantajı da olduğu için öyle bir durum çok taarruz eden için avantajlı bir durum teşkil etmez. Biz de bunu tek bir noktaya askerleri, kuvveti yoğunlaştırarak ne diyoruz? 11 tümen topladık. Zaten kaç tümenimiz var? 18 tümen var diye yanlış hatırlamıyorsam. 11'ini tek bir noktaya toplayıp oradan tek bir noktadan balyoz gibi üzerlerine inmek. Strateji buydu. Tabii bunu yaparken gizlilikle tamam Yunanları uyandırmıyoruz ama bir de muharebe başladıktan sonra Yunanlıların elinde trenlerle asker nakli yapmanın, kamyon nakli yapmanın olanakları olduğunu unutmamak lazım. Muharebe başladıktan sonra en geç bir gün içerisinde ihtiyat getirme riski var Yunanlıların. İşte bunu engellemek için çok akıllıca bir taktik hamle yapıyorlar. Cephenin en kuzeyinde, yani Afyon'a en uzak kesimde, Kocaeli kesiminde, Kocaeli grubunu 3 piyade bir süvari tümeninden oluşan büyük, kalabalık, kuvvetli bir kolordu gibi gösteriyor Mustafa Kemal Paşa. Bunu yapmak için ne yapıyor? Aslında çok basit bir adlandırma oyunu yapıyor. 18. tümen var, 2 alaylı. Bir de süvari tugayımız var o sırada orada. Yani aslında çok zayıf bir kuvvet. Yunan tümenin 11.000 kişi olduğu noktada bahsettiğim yapı 6.900-7.000 kişilik bir kuvvet. 10 küsür topu var. Yani böyle bir kuvvetten bahsediyoruz. Fakat buraya 19. ve 20. Hücum Taburları adı altında iki tane tabur gönderiyor. Şimdi İngilizler de Yunanlılar da biliyorlar ki Türk ordusundaki hücum taburları bu Almanların Stosstrupp geleneğinden gelen bir olay. Ait oldukları tümenin adıyla anılır. Yani 19. Hücum Taburu diyorsanız bu 19. Piyade Tümeni'ne aittir. 20. Hücum Taburu 20. Piyade Tümeni'ne aittir. Olay şu yalnız. Bizim 19. ve 20. tümenlerimiz yok. Yani böyle bir tümen yok. Ama siz 19. ve 20. Hücum taburlarını gönderiyorsunuz. Fakat tam bu sırada bir şifre gidiyor. Batı Cephesi Komutanlığı'ndan Ordu Komutanlığı'na. Yani o dönemde Ali İhsan Sabis, 1. Ordu Komutanı, 2. Ordu Komutanı Yakup Şevki Paşa. Her ikisine giden bir cephe emri var. Diyor ki kış taarruzuna hazırlık yapın. Taarruzun planlarını bile açıklıyor hatta. Kocaeli grubu da aktif şekilde katılacak, Eskişehir yönüne taarruz edecek diyor. Bu nedenle Kocaeli grubuna 19. ve 20. tümenleri yürüyüşe geçirdik. Ankara'ya doğru yürüyüşteler. Onlar da parça parça katılacaklar. Yani 2 tümen daha gönderiyor Kocaeli grubuna. 3 tümen piyade, bir süvari tümeni olacak ve onlar da taarruza katılacaklar. Şimdi bunu yaparken şunu biliyorlar. Bizim şifreli telgraflarımızı İngilizler ele geçiriyor. Bir şekilde okuyorlar. Black Jumbo olayı. Dikkat edin. Genel teamüllere aykırı. Başkomutanlık karargahıyla tek bir yazışma yok bu konuyla ilgili. Genelkurmayla tek bir yazışma yok. Belli ki kendi aralarında konuşmuşlar böyle bir operasyonla ve bir anda gökten zembille inmiş gibi kışın taarruz edemeyiz yorumları yaparken ordu komutanları ancak bahara hazır olabiliriz derken kaldı ki İsmet Paşa bile bunu söylerken başkomutana bir anda İsmet Paşa böyle bir emir gönderiyor. Tabii 19. ve 20. tümenler yolda denince, parça parça katılıyor denince ve 19. 20. hücum taburları da bir anda Kocaeli grubuna katılınca sonrasındaki Yunan istihbarat raporlarının hepsinde şu yazıyor. Kocaeli grubu, daha doğrusu ilk başta şu yazıyor. Türk ordusu, Batı Cephesi Komutanlığı 3 ordudan oluşuyor. Tamam, 1 ve 2. ordular doğru. 3. ordu olarak da Deli Halit komutasındaki 18, 19 ve 20. tümenlerden ve bir süvari tümeninden oluşan Kocaeli'deki tüm 3. ordu diyor. Bir ay sonraki istihbarat raporunda Allah'tan durumu toparlıyorlar. Kolordu diyorlar bu sefer. Ama görüyoruz ki Haziran ayına kadar orada 19 ve 20. de dahil olmak üzere 3 tümen var sanıyorlar. Bu neye mal oluyor biliyor musun? Bu yaklaşık 7.000 kişilik aslında var olan Kocaeli grubu, Deli Halit Bey'in grubu, Deli Halit Bey'in şöhretini de kullanarak, bunun da altını çizelim. Çünkü Yunanlılar içinde de şöhret sahibi bir komutan. Yaklaşık 40 bin kişi gibi gösteriliyor Yunanlılara. Ve karşısında 11. Yunan tümeni ile yanlış hatırlamıyorsam 3. Yunan tümenini çakıyor. Muharebelerin sonuna kadar neredeyse kurşun atmıyorlar. Yani Mustafa Kemal Paşa'nın en büyük tedirgin olduğu konulardan biri bu kuzeydeki atıl durumda bizim güneyden taarruz edeceğimizi anlayan tümenleri Hacı Anesis'in kaydırması, bu da gerçekleşmiyor. Son ana kadar Kocaeli grubu bu dezenformasyon operasyonu nedeniyle o iki Yunan tümenini Hacı Anestis orada tutmak zorunda. Yani bu gerçekten dahiyane bir plan ve 100 yıldır nasıl bunu kimse görmedi ben hala hayret ediyorum. O kadar başarılı bir operasyon ki Tanrı'nın bir lütfu benim karşıma çıkması.